İstanbul Medipol Üniversite Hastanelerinden, sağlık uygulama araştırma merkezlerimizden birisi olan Sefaköy Hastanemiz yaklaşık 10 yıldır bölgede hizmet vermektedir. Gerek poliklinik seviyesinden, gerek ameliyathane seviyesinden üst düzey ameliyatlara kadar yaklaşık 6 ameliyathanemizle hizmet vermekteyiz. Tabii üniversite hastanesi olmamız hasebiyle de gerek asistan düzeyinde, gerek öğrenci düzeyinde, tıp fakültesinin olsun, diğer sağlık çalışanları, hemşirelik, ebelik ve diğer teknik kadrolardaki öğrencilere olsun, bunlara staj imkanı sunmaktayız. Biz 24 saat boyunca burada ana branşlar, mesela çocuk hastalıkları, dahiliye, kadın doğum, genel cerrahi gibi, ayrıca bazı bölümlerde de kısmen o da olsa mesai dışı hizmet vermekteyiz. Kulak burun boğaz gibi, göz gibi hastane enfeksiyonlarını önlemek açısından hijyene çok dikkat etmekteyiz, temizliğe çok dikkat etmekteyiz. Laboratuvarlarımız, görüntüleme merkezlerimiz kesinlikle kalite kontrolündedir. Gerek Sağlık Bakanlığı'nın kontrolünde, gerek de uluslararası kontrollerde. Küçükçekmece bölgesinde hizmet verdiğimiz gibi ayrıca yurt içi ve yurt dışından gelen hastalarımız da olmaktadır. Hastalarımız hastanemize hizmet aldıkları sıralarda karşılaştıkları herhangi bir problemi hasta haklarına ya da yönetimimize bildirdiklerinde anında çözüm getirebiliyoruz. Bütün personel olarak, bütün hekimler olarak biz hastalarımıza en kaliteli, en iyi, en sağlıklı yaklaşımı sunmak için kendilerini bekliyoruz ve bunun için çabalıyoruz.